Cik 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 ötsün diye. Söyle oğlum. Mini mini bir kuş donmuştu.
Mini Maması Kemeyi kumusu Kanatı Adımı
Pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye.
İtayi
Cik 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 cik
Ciciki Oçum
ötsün diye. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı.
E Bo
Kaldı. Mini mini bir kuş donmuştu.
Kadı Motoru
Pencereme konmuştu. Söyle.
Tüye Çiftçi Mi
Mini mini bir kuş donmuştu.
Maması
Pencereme konmuştu. Aldım onu
Adımım İçeyim
içeriye. Cik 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 cik
Küçük Açın Diye
ötsün diye. Pır pır ederken, pır pır ederken
Meme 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 Meme.
canlandı. Nerede o? Orada bir yerdeydi oğlum meme. Getirdin ya buraya. Bak burada. Bitti mi şarkı?